Etkinlik on yedi. Yukarıda verilen periyodik tablodaki elementlere yönelik aşağıda verilen ifadeler doğruysa tik, yanlışsa çarpı ile işaretleyiniz. Helyum, neon, argon elementlerinin elektron dizilimi kararlı yapıda olduğu için elektron alışverişi yapmazlar. Doğru. Bunlar soy gazların özellikleri. Orbitalleri tam dolu olduğu için kararlıdır. Ee, elektron alışverişi ya da ortaklığına müsait değillerdir. Doğru. Potasyum elementi elektron alarak kararlı elektron dizilimine ulaşır. Potasyumu bulduk. Burası birinci grupta, yani elektron dizilimi arkadaşlar dört S bir ile bitiyor. Yani buradaki elektronu vermesi gerekiyor. Metaller elektron vererek, ametaller elektron alarak kararlı elektron dizilimine ulaşacaklar. Burası yanlış. Fosfor elementi üç elektron aldığında elektron dizilimi kendine en yakın soygazın e, elektron dizilimine benzer. Bir bakalım potasyum nerede? beş A grubunda, yani S iki P üç ile bitiyor. üç elektron aldığında P altı olacak. Yani soygaz elektron dizilimine benzeyecek. E, o yüzden burası da doğru. E, diğer türlü beş elektron verse yine soygazın elektron dizilimine ulaşacak ama en yakın için e, üç tane alması daha mantıklı. Sodyum, alüminyum, potasyum ve kalsiyum bileşik oluştururken katyona dönüşür. Evet, bunlar metaldir. Bunların valans elektronları, yani değerlik elektron sayıları azdır. O yüzden elektron vererek artı yüklü, yani katyona dönüşürler. Doğru. Ee, oksijen eksi iki anyonu, yani oksit, elektron dizilimi verilmiş. Burada oksijen iki tane elektron almış. iki tane elektron aldığı için burası nötr halde. E, ne olması lazım? iki elektron aldıktan sonra bir S iki, iki S iki, iki P altı olması gerekiyor. Burası yanlış. Kalsiyum artı iki katyonunun elektron dizilimi verilmiş. Hemen bir bakalım. Normalde yirmi olduğunda iki elektron vermemiş halini düşünürsek bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı on sekiz oldu. dört S iki yirmi, artı iki olduğu için iki elektron verecek. P altı ile sonlanacak. Burası doğru. Sodyum atomu bir elektronunu kolay verirken ikinci elektronunu çok zor verir. Hemen yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Bu üç S birdeki elektronu verdikten sonra e, kararlı dizilime ulaşacak. Soygaz elektron dizilimine ulaşacak. O yüzden ikinci elektronu vermesi gerçekten de çok zordur. Burası da doğru.
Sodyum artı neon ve klor izoelektronik taneciklerdir. Ee, evet, sodyumun yukarıda baktığımızda e, nötralde on bir protonu var. Neonun on protonu var. E, klorun da on yedi protonu var. E, sodyum nötralde on bir elektron artı bir yüklü bir elektron vermiş. on elektronu var. Neon zaten nötralde on elektronu var. Klor eksi bir, yani bir elektron almış. Bunun da on sekiz elektronu var. Bunların hepsi soygaz elektron dizilimine sahip. Ama e, sodyumla neon, e, neonun soygaz elektron dizilimine, klor da argonun elektron dizilimine benziyor. Yani bunların e, en temelde elektron sayıları aynı olmadığı için izoelektronik değillerdir. Burası yanlış. Karbon atomunun elektron dizilimi elektron vererek helyuma, elektron alarak neona benzer. E, karbonun nötralde elektron sayısı altı. Onu da yukarıdan yine bulabiliriz. E, helyumunki iki, neonunki on. Evet, elektron verdiğinde altıdan ikiye düşecek. Elektron aldığında altıdan ona yükselecek. Burası doğru. Brom ve kripton taneciklerinin fiziksel ve kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özelliklerden ziyade kimyasal özellikler için elementlerin hem proton sayılarının hem de elektron sayılarının aynı olması gerekiyor. Bunların elektron sayıları aynı olsa bile proton sayıları farklıdır. Çünkü farklı elementler bunlar. Ondan dolayı kimyasal özellikleri farklı. Kimyasal özellikleri farklı olan şeyin zaten fiziksel özellikleri de farklı olur. Burası da yanlış.